Serhan Bey, söz sizde, buyurun. Çok güzel bir işe imza atmışsınız. Biraz açıklar mısınız?
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun geldiğiniz için, konuk ettiğiniz için bizi. Evet, biz de sizi şimdi burada bu harikulade mekanda konuk ediyoruz. Umay'la Sanat, Bilim, Yaşam Merkezi. Bu çok yönlü mekanda, işte pek çok kursun, seminerin verildiği mekanda dediğiniz gibi bu sezon böyle bir konserler dizisi.
Hı hı.
<clears throat> Mekanın sahibi, sahibesi sevgili Mehtap Hanım'la birlikte kurguladığımız bir konsepttir ve oda müziği konserleri, şan konserleri verilecek bu ev konseri ruhu taşıyan mekanda.
Hı hı. Evet.
Bu civarda da zaten bu ruha sahip mekan sayısı yok diyebiliriz. O yüzden bu konserlerimizin civar için özellikle ve tabii ki tüm İstanbul için özel bir anlamı, önemi, değeri olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ve çok cici ve çok başarılı iki solistimiz var bugün.
İki arkadaşımız. Evet. Daha önceki konserlerin devamı mı Canan Özgür?
Aha.
Soprano Canan Özgür.
Daha önce Schubert Aşk Öyküleri adlı konserini yapmıştık. İçinde çok güzel birbirinden romantik liedler vardı. Üstüne Schumann'dan Myrten serisini yaptık. Bu sefer iki S'nin yanına bir tane daha S koyduk. Schubert, Strauss, Schubert, Schumann ve Strauss üçlemesi yapıyoruz.
3S o. <laughs> 3S Verda.
Aynen.
Evet.
Bugün romantik liedlerden
Romantik
Piyanist
oluşan.
liedler.
Verda Karaçil Cerit.
Evet.
Teşekkürler.
Arkadaşlarım tanıyor zaten defalarca ben arkadaşlarım programı aldım. Verda ve Canan.
Evet, 3S'ye karar verdik biz.
Hı.
Romantik konsepte devam edelim dedik.
Hı.
Bugünkü konseptimiz böyle. Bir sonraki konseptimizi yine belki romantik olur, belki çağdaş olabilir ama yine Alman bestecilerinden yola devam edelim dedik.
Hı, evet, bir sonraki merak ediyorum. Sanki biraz böyle hüzün seviyorsunuz gibi romantik eserler, değil mi?
Evet. Evet, eserlerimizde kavuşamama, yani romantik, hem platonik aşk anlatıyoruz, hem bir çocuğun, annenin çocuğuna olan sevgisini anlatıyoruz.
Ruhunuzu yansıtıyor. Hı hı.
Daha çok sevgi temalı, yer yer hüzün, çok romantik, birbirinden hem zor hem çok sevdiğimiz eserleri bir araya getirdik.
Evet. Zor eserler, evet, seçtikleriniz zor.
Böyle devam edeceğiz umarız.
Çok iyi yapmışsınız. Yolunuz açık olsun diyorum o zaman.
Çok teşekkür ederiz.
Bol alkışlarınız olsun.
Teşekkür ederiz.
Sizi de bu projeniz için kutluyorum.
Sağ olun efendim.
Haziran'a kadar mutlulukla sizi seyredeceğiz.
Çok teşekkürler.
Güzel müziklerinizle birlikte olacağız.
Bekleriz.
Teşekkür ederim Serhan Bali, arkadaşlar Canan Özgür,
Sağ olun. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Verda Karaçil,
Her konserimizi takip
Çok teşekkür ederiz.
Cerit.
ediyorsunuz. Hep bizimle birliktesiniz.
Tabii ki.
Çok onore oluyoruz sayenizde.
Her zaman yanınızdayım.
Teşekkürler.
Sizleri seviyorum.
Çok mutluyuz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Salon konserlerinin ikincisinde, bu sezon düzenlediğimiz ikincisinde birazdan bir lied resitaline, bir şarkı resitaline şahit olacaksınız.
Eskiden, yani şöyle bir 19. yüzyıl başlarına doğru gidersek, Viyana'da Schubertiad denilen, Schubert akşamı denilen şarkı akşamlarının bir benzerini biz de yıllar yıllar sonra İstanbul'un Suadiye semtinde Umay Sanat'ta sizlerle birlikte gerçekleştiriyoruz. Evet, bu bir gelenekti, bir Avusturya, hatta bir Viyana geleneği ve Schubert'in isminden çıkmıştı. Malum Schubertiad, Schubert akşamı. İsmini ünlü Avusturyalı besteci Franz Schubert'ten alıyordu ve Franz Schubert efendim kimdi? Şarkılar Prensi. Şimdi ilk şarkıda birazdan dinleyeceğimiz Gretchen am Spinnrad, Gretchen Çıkrık Başında adlı şarkı. Schubert'in hani köşe taşı, yani nasıl diyelim, ezber bozan ve Lied türüne yeni bir açılım getiren şarkısı olarak da adlandırılabilir.
Söylemek tabii burada daha konuşur gibi olduğumuz için atışma var ve tonları, özellikle bu eserlerde ton geçişleri çok fazla olduğu için çok dikkatli olmak lazım. Tabii biz saatlerce prova aldık, yıllarca çalıştık bu eserleri bir arada. Artık birbirimizin dilini de daha iyi anlamaya başladık. Yani herkes bir araya gelip Lied çalalım, söyleyelim diyemez. Zor bir şey çünkü.
Diyemez artık. Diziye geçiyoruz. Robert Schumann'ın, yani Lied sanatında Schubert'in ayak izlerini takip eden Schubert'ten sonra Lied sanatına belki de en fazla emeği vermiş olan ve Schubert de zamansız öldüğünde derler ki sabahlara kadar gözyaşı döken Robert Schumann'ın Liedlerinde sıra.
Mein Schmerz, du mein Gebet in der Liebe, mein Himmel, du der ich schwebe, grünet ein Nussbaum vor dem Haus. Luftig, luftig breitet allmächtig die Blätter aus. Mein Herz ist schwer. Von der Bande Leute.